Aort damarında görülen tüm rahatsızlıklar. Kaynak Florence Nightingale Hastaneler Grubu Sağlık Rehberi. Aort, doku ve organlara oksijenlenmiş ve besinden zengin kanı taşıyan, vücutta bulunan en büyük atardamardır. Kalbin sol alt odacığından aort kapağından itibaren başlar ve önce göğüs daha sonra karın bölgesinden geçer. Göğüs kısmında yerleşim gösteren kısmı torasik karında yerleşim gösteren aort kısmı ise abdominal aort olarak bilinir. Aort damarı seyri boyunca vücudun tüm kısımlarına arter dallanmaları vererek oksijenden zengin kanın tüm dokulara ulaşmasını sağlar. Aort damarı çok geniş ve fonksiyonel olarak da çok önemli olduğundan hasarı durumunda ortaya çıkan tabloda çoğu zaman hayatı tehdit edicidir. Aort, organlar ve dokular için temel olarak besin ve oksijen sağlayıcısı olarak işlev görür. Damarsal hastalıklar, enfeksiyonlar ya da travmalar gibi nedenlerle etkilenen aorta, kan akışı sekteye uğrarsa kısa süre içinde ölümcül komplikasyonlar görülür. Komplikasyonlar başlıca aort anevrizması, aort damar genişlemesi, iç kanama, aort diseksiyonu, böbrek yetmezliği ve felç, inme olarak sıralanabilir. Yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, diyabet, akciğer hastalıkları, uyku apnesi, tütün ve alkol kullanımı, erkek cinsiyet ve stres aortik hastalıklar için başlıca risk faktörleri arasında yer alır. Aort anevrizmaları. Aort anevrizması, aort damar duvarında zayıflamaya bağlı anormal genişleme ve balonlaşma olarak tarif edilebilir. Aortun herhangi bir kısmında görülebilen aort anevrizmaları tüp şeklinde ya da yuvarlak formda olabilir. Abdominal aort anevrizması, karın şah damarı hastalığı ve torasik aort anevrizması başlıca karşılaşılan aort anevrizma tipleridir. Abdominal aort anevrizmasında aortun karın içinde yerleşim gösteren kısmında genişleme görülürken, torasik aort anevrizmasında göğüs içinde uzanan aort kısmında genişleme vardır. Bazı durumlarda her iki anevrizma tipi de birlikte görülebilir. Aort anevrizması varlığı aort damarı tabakalarından iç tabakanın yırtılması olarak bilinen aort diseksiyonu riskini büyük ölçüde artırır. Arter duvarı tabakalarında ayrılmaya bağlı kanın dışarıya sızması olarak da bilinen diseksiyon ile anevrizmanın tamamen patlamasıyla ciddi kanamaya yol açan anevrizma rüptürü aort anevrizmasının en ölümcül komplikasyonlarıdır. Aort anevrizmaları için bilinen önemli risk faktörleri sigara kullanımı, yüksek kan basıncı, yüksek kolesterol düzeyleri ve damarlarda plak birikimine bağlı gelişen damar sertleşmesidir.
Marfan sendromu gibi genetik geçişli bazı bağ dokusu hastalıkları da aort anevrizması için risk faktörleri arasındadır. Aort anevrizması sıklıkla belirti göstermediğinden tanısı genellikle tesadüfen konulabilir. Aort anevrizmaları rüptüre olduğundan şiddetli belirtiler ortaya çıkabilir ve bu durumda acil müdahale edilmediğinde hızla ölüme giden bir tablo oluşabilir. Karında nabız hissi, bulantı, kusma, karın ve sırtta şiddetli ve ani ağrı, tansiyon düşüklüğü ve nabızda yükselme anevrizma rüptüründe başlıca belirtiler arasındadır. Aort anevrizmaları için tedavi, ilaç tedavisi ya da cerrahi olarak planlanabilir. İlaçlar genellikle kan basıncını düşürmek için tercih edilirken cerrahi olarak aorttaki hasarlı alan onarılabilir. Aort darlığı. Aort darlığı, aort stenozu, kalp kapak hastalıkları arasında yaygın görülen ciddi sorunlardan biridir. Aort darlığında aort kapakları yeterince açılamaz ve kapak açıklığı dardır. Bu durum kalbin sol ventrikülünden sol alt odacık çıkan ve tüm vücuda temiz kan taşıyan aorta kan akışını engeller ve dolaşım bozulur. Bazı kişilerde aort darlığı doğuştan var olan bir problem olarak görülürken yaşlanma ile meydana gelen aort darlığı daha yaygındır. Yaşlılıkla artan kalsiyum düzeyleri ile kalp kapağında sertleşme ve daralma akan kan miktarında azalmaya neden olur. Aort stenozu olan bazı kişiler kan akışında büyük ölçüde kısıtlılık gelişmediğinden aort damarı genişlemesi olan hastaların aksine herhangi bir semptom göstermeyebilir. Semptomatik kişilerde göğüs ağrısı, yüksek kalp atış hızı, nefes darlığı, baş dönmesi ve bilinç bulanıklığı, ödem, yürüme zorluğu ve günlük yaşam aktivitelerinde kısıtlılık sıklıkla gözlenen durumlardır. Aort stenozu olan hastalarda semptomlar hafifse ya da herhangi bir semptom göstermiyorsa düzenli olarak takip ve gözlem genellikle yeterlidir. Aort darlığı olanlarda takipte görüntüleme yöntemi olarak ekokardiyografi kullanılır. Ekokardiyografi ses dalgalarını kullanarak görüntü elde edilmesine olanak tanıyan bir ultrason cihazı çeşididir. Bazı vakalarda ilaç tedavileri, aort kapağı tamiri veya aort kapak değişimi ameliyatları önerilebilir. En doğru ve etkili tedavi planını oluşturmada uzman görüşü ve düzenli kontroller önemlidir. Aort damar tıkanıklıkları. Aort damarı tıkanıklığı aort stenozu ile yakın bir klinik tablo oluşturur. Aort damarındaki tıkanıklığın seviyesi hastada görülen semptomları belirler. Tıkanıklık karın ana damarından başlayarak devamlılık gösterebilir. Abdominal aort tıkanıklığı, karın damar tıkanıklığı aort tıkanıklıkları arasında yer alır. Karın ana damarı tıkanıklığı böbrek seviyesini geçtikten sonra yerleşim gösteriyorsa hastalarda tipik olarak kasık nabzı alınamaz. Cinsel fonksiyon bozuklukları görülür ve yürüme ya da fiziksel aktivite sırasında şiddetli ağrı hissedilir. Bu durumda ameliyat oldukça riskli olduğundan genellikle anjiyo tekniği kullanılarak tıkalı damarlar açılır. Anjiyo işleminde özetle el bileği ya da koldan özel bir kateterle aort damarına girilir ve tıkanıklık giderilir.
Şah damarı hastalığı, karotis arter hastalığı ise boyun bölgesinde yer alan atar damarın darlığını ya da tıkanıklığını tanımlar. Karotis arter hastalığı bulunan bireylerde erken dönemde belirti sıklıkla görülmez. Bu durumda erken tanı ve tedavi planlaması şans olmayabildiğinden geri dönüşümsüz ve hayatı tehdit eden komplikasyonlar görülebilir. Karotis damarında kan akımının azalmasına bağlı beynin kanlanması bozulacağından beyinde fonksiyon kaybı beklenir ve bazı vakalarda bu durum kalıcıdır. Geçici ya da kalıcı görme kayıpları, konuşmada bozulma, kol ve bacaklarda felç, şah damarı hastalığının yaygın belirtileri arasındadır. Hastalığın tanısı bilgisayarlı tomografi, anjiyografi ya da renkli Doppler ultrasonografi ile konulabilir. Tedavide karotis endarterektomisi olarak tanımlanan açık cerrahi operasyon ya da endovasküler yöntem olarak bilinen kapalı prosedür uygulanabilir. Bu operasyonlarda damarda darlığa neden olan plakların çıkarılması ve kan akışının sağlanması amaçlanır. Aort diseksiyonu. Aort diseksiyonu, aort iç kısmında meydana gelen yırtıkla oluşan ciddi bir tablodur. Yüksek basınçla aort içinde seyreden çok büyük miktarda kan oluşan yırtıktan geçerek aort tabakaları arasından ayrılmaya neden olur. Yüksek volümlü kan aortun dış tabakasında geçtiğinde genellikle tablo ölümcüldür. Aort diseksiyonu nadir görülen bir durumdur ve semptomlar başka hastalıklarla benzerlik gösterdiğinden sıklıkla tanıda geç kalınır. Erken tanınması ve müdahale edilmesi durumunda hastanın hayatta kalma olasılığı artar. Aort diseksiyonu semptomları kalp krizini ya da diğer kalp rahatsızlıklarını taklit edebilir. Fakat tipik belirtileri genellikle sırta yayılan çok şiddetli yırtılma hissi, göğüs ağrısı, ani ve şiddetli mide ağrısı, bilinç kaybı ve nefes darlığı olarak sıralanabilir. Kontrolsüz yüksek tansiyon ve ateroskleroz başlıca risk faktörleridir. Komplikasyonları şiddetli kanamaya bağlı ölüm, böbrek yetmezliği, bağırsak ve beyin hasarı, inme ve kalbi saran zarla kalp arasında kan birikmesiyle karakterize kalp tamponadı olabilir. Aort diseksiyonunda tedavi acil cerrahidir. Aort diseksiyonunu önlemek amacıyla alınabilecek bir takım tedbirler vardır. Bu tedbirler arasında kan basıncı ve tansiyon kontrolü, sigaradan uzak durmak, ideal kiloyu korumak ve doktor kontrollerini aksatmamak yer alır. Aort tüm vücut için olmazsa olmaz fonksiyonlara sahip bir damar olduğundan aort sağlığına özen göstermek önemlidir. Damarın sağlığını olumsuz yönde etkileyebilecek faktörlerden uzak durmamak komplikasyonlar sonucu ani ölümlere neden olabilir. Ciddi semptomlar varlığında ve bilinen kalp rahatsızlıklarında düzenli doktor muayenesinin aksatılmaması önemlidir. Ayrıca şiddetli, yırtılır tarzda ağrı, daha önce deneyimlenmemiş şiddetli ani ağrı ya da bilinç bulanıklığı gibi ciddi belirtilerde en yakın sağlık kuruluşuna başvurulması önerilir.